Ay elleri kırılsın inşallah. Nasıl yaptılar bunu ya?
Ümran teyze, bir tanesi gözüne gözüne vuruyordu ama albay amcam silahını çıkartmasaydı daha döverlerdi.
Silah mı? Ne silahı ya?
Aa, ya anne biraz yavaş ol ya.
Pardon.
Ya Ümran Hanım ne yapayım? Adamlar itilaf devletleri gibi çullanmışlar. E, halkımız can çekişiyor. Ben de çektim mavzeri. Heh, Allah Allah nidalarıyla düşmanın üstüne yürüdük. Değil mi çocuklar?
Bravo albay amcam sana, bravo!
Kim ki bu çocuklar?
Hapları cebime atan çocuğun arkadaşları işte.
Kafalarını kırmak lazım onların. Çok acıyor mu oğlum?
Anne çocuk muyum ben?
E çocuksun tabii, değil misin?
Baba, bu üstünün başının hali ne? Gel otur.
Aferin oğlum. Aferin, iyi yapmışsın, aferin.
Ne diyorsun sen ya?
Oğlum dolapta vardır, bakıver hadi. Hadi.
Baba sen beni duymuyor musun? Sen beni duymuyor musun?
Çınlıyor, çınlıyor, çınlıyor.
Baba ya korkutuyorsun beni. Hadi gel bir doktora gidelim ya. Hadi, hadi. Hadi doktora. Bu iş böyle olmayacak. Alo Ayşegül abla.
Efendim Sinan?
Sen ne yaptın bu adama?
Oğlum ne yapmışım ben?
Adam pert halde resmen. Sana ayrıldığından beri bir acayip. Ama hiç bu kadar kötü olmadı. Ya konuşuyorum, duymuyor resmen. Duvara bakıyor. Çok korkuyorum Ayşegül abla.
Ne oldu ki acaba?
Galiba depresyona girdi.
Çıkamasın inşallah.
Nasıl?
Yok bir şey yok. Gelirim ben.
Ha, vallahi çok iyi olur ya. Başka doktor tanıdığım yok, ondan aradım.
Tamam canım geliyorum. İyi zamanlama.
Tamam, çok sağ ol. Biz evdeyiz, bekliyoruz.
Tamam.
Baba, şimdi Ayşegül ablayı aradım. O seni çözer, tamam mı?
Aferin benim oğluma. Aferin.
Baba bak kafayı yiyeceğim şimdi ya. Şu elini yüzünü yıkayalım bir. Heh, tamam mı?
Aa. Ayşegül. Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım.
Heh?
Ben aradım. Ben Ayşegül ablayı aradım.
Heh. İyi, iyi, iyi.
Ne olmuş buna?
Bilmem ki.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Duymuyorum. Ses yok. Görüyorum. Duymuyorum.
Nasılsın?
Heh.
Nasılsın?
İyi, iyi, iyiyim. Seni gördüm. Daha iyi oldum.
İyi halt ettin. Sen benim hayatımda gördüğüm en aşağılık, en pislik, en yalancı adamsın. Bütün hücrelerimle senden nefret ediyorum.
Biz ayrıldık Ayşegül.
Bana bak. Aysen Berk diye birinden bahsetti mi bu?
Yo.
Telefonda konuştum hiç.
Hayır.
Hmm.
Heh. Alo.
Dedem, bak bu kadın hiç iyi görünmüyor. Acilen bir şey yapmamız lazım.
Bağır, bağır.
Kadın diyorum, hiç iyi değil diyorum.
Hangi kadın?
Ya işte Aysen.
Ne?
Yok arkadaş, mümkünatı yok, duymuyor.
E kapa, at, mesaj at.
Kapat, duymuyorsun, kapat. Mesaj atacağım ben. Kapat. Bunu da duymayacak ki ama yani. Al kapattım.
Ne yapıyorsun Ayşegül?
Hayırdır, ne oluyor? Gizli gizli mesajlaşmalar, ha?
Telefon.
Evet, ver.
Niye?
Ver şu telefonu.
Ha, sen ben başka kızlarla yazışıyorum sandın, he?
Evet.
Saçmalama Ayşegül.
Ver dedim şunu.
Olmaz.
Ver şunu.
Olmaz.
Ver bana.
Olmaz Ayşegül.
Ver dedim.
Ya her şeyin bitti. Kıskanmalar mı başladı?
Ya ver şunu.
Bak Ayşegül.
Hadi.
Bir dakika. Ayşegül vallahi iyi geldin. Kulaklarım açılmaya başladı. Benim acil bir işim var. Hadi görüşürüz.
Nereye be?
İşim var, işim.
Bence başka bir kadın değildir yani.
Bence de değil. Benim o telefona ulaşmam lazım.
Ee, bence nereye gittiğini takip et. En temiz yöntem o.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.